Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, bugün hadis müdafası serimizden inşallah Teala 3. celseyi açıyoruz. Mustafa İslamoğlu'nun bir yalanını, Mustafa İslamoğlu'nun yanlış bir hesaplamasını ve yine Mustafa İslamoğlu'nun hadisle ilgili attığı bir iftirayı dile getireceğiz. Aslında biz dile getirmeyeceğiz. Bugün Şuayb el-Arnavut, meşhur muhaddis, asrımızın büyük alimlerinden bu zatı bugün ekrana getireceğiz. Mustafa İslamoğlu Ahmed bin Hanbel'in kitabında 28 bin yani 30 bin küsurat hadis üzerinden giderek İmam Ahmed bin Hanbel'in ezberinde 1 milyon hadis var idi. Ebu Zar'a diyor kâne Ahmedu yahfazu elf elf hadis. O 1 milyon hadis içerisinde niye 28-30 bin küsurat almış? Diğer hadisler nereye gitti? O zaman Ahmed bin Hanbel burada kendisi diğer hadisleri uydurma saymıştır gibi bir efendim şeye götürüyor. Hani kendince öyle lanse etmeye çalışıyor. Şimdi burada evvelen şunu ifade edelim. Şuayb el-Arnavut'a bu soru soruluyor. Şuayb el-Arnavut ise bakın ne diyor.
ما دام في حفظ إمام أحمد بن حنبل يوجد مليون حديث وأخذ 30,000.
Yani onun ezberinde 1 milyon hadis olduğuna göre ve müsnedi yazarken 30 bin hadis aldığına göre soru budur.
عندما ألف المسند معناه
Buna göre kaç hadis atmış oluyor?
هو طرح كم حديث؟ يعني 970
970 bin hadisi atmış oluyor İslamoğlu'nun çıkarımına göre.
ألف حديث طرح.
Üstad da diyor ki yalancı bir adam. Üstad devamında şunu diyor. Üstad diyor ki aslında tekrarlarla beraber hadisleri toplasanız 40 bine ulaşmıyor. Ahmed İbn Hanbel ve dahi diğer muhaddis alimlerimiz 150 bin, 200 bin, 300 bin. Mesela İmam Buhari rahimallahu teala ben 300 bin hadis ezberim. Mesela ifadesinde bulunmuş. Burada üstad şunu diyor. Diyor ki hesaplamayı bilmiyor. Belli ki cahil bir araştırmacıdır. Devamında şunu söylüyor. Mesela Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. İnna Allaha la yanzuru ila suvarikum ve la ila ecsamikum. Allah Azze ve Celle sizin şekli şemanıza bakmaz, kalbinize ve amellerinize bakar. Mesela bu hadisi kaç sahabe rivayet etmiş oluyor? Misalen ala sebili temsil. Burada 20 sahabe hadis rivayet etmiş oluyor ve bu şekilde bu turuklar yayılıyor. Bu hadis metni 20 hadis sayılıyor. Hadis usulü ilminde veyahut ele hadis terminolojisinde, mustalahında, ürfünde, kültüründe bu bir hadis 20 tariki, 20 varyantı olması hasebiyle 20 tane sayılıyor. Ortalama siz diyelim ki kaç sayı hadis var? 25 hadis var. Her 25 hadisin farklı varyantını göz önünde bulunduracak olursanız ortalama bu 120, 130, kimisi 150 bin sayı hadis olduğunu, tekrarlarla beraber olduğunu ifade ediyor. Yani bir ehli hadis, mesela İmam Buhari rahimehullah teala diyor ben 100 bin sayı hadis ezberim, 200 bin sahih olmayan hadis ezberim. Ehli hadis bu işin sanatı, yani ehli hadis bu işin ehlidir. Ehli hassa biz ona diyoruz. Uydurmayı da ezberliyor, zayıfı da ezberliyor. Ki uydurmanın hangi hadis olduğu, zayıfın hangi hadis olduğunu bilsin diye. Yani böyle sadece bugün sayı hadis ezberleyen çocuklar gibi değildi. Veyahut diyelim herhangi bir alanda bir branşta ihtisas yapıp da ben sayı hadis ezberleyeyim diyen insanlar gibi değillerdi. Onlar uydurma olanları da, zayıf olanları da, sayı olanları da ezberliyorlardı. Ahmed bin Hanbel'in ezberinde 1 milyon hadis var dendiğinde uydurma, sayı, Zayıf ve amel edilmeyen mensuh müteşabih hadislerle beraber 1 milyon hadis var manasına geliyor. Bu vesileyle özellikle sayıları tek ekrana getirip böyle cımbızlayarak bizim insanlarımızı etkilemeye çalışıyorlar. Zinhar bunlara aldanmayalım ve bir halkamızın daha sonuna geldik. Fazla uzatmak istemiyorum. Amacımız sadece bunlar konuyu hakikat zemininden yalan kizb zeminine getirerek iftira atmalarına müsaade etmeyiz. İnşallah Teala hep beraber bunların hilelerini deşifre edeceğiz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sallallahu ala tabibi kulubina Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.